Oğlum kalk artık be. Ulan pazar geçti, Hı. pazartesi oldu. Kalk vakti de çıkıp bir hava alalım ha. Alo, Serkan. Oğlum sana be. Uyan. Ya, ne oluyor ya? Ne oğlum ya? İstimham var. Hadi, kalk hadi. Hı. Ahmet nerede? Ne bileyim ben. Ekmek almaya gitmiştir. Günaydın Melahat teyze Erken başlamışsın yine <laughs> Günaydın Ahmet Ne yapayım oğlum yalnızlık zor zanaat Oyalanmak istiyor insan işte Gelmiyor mu senin şu e, Kimdi o ha, Yeğen mi <laughs> Aman adı batsın Kırk yılda bir gelir şunu aldım bunu sattım Başka muhabbet bilmez o <laughs> Ne yapıyor senin aytalar? Kalkmışlardır herhalde evdeler <laughs> Vallahi hep söylüyorum sen aklımı çelmesen ben onlara ev mev vermez. Hiç gözüm tutmuyor hele o kıvırcık olanı. İyidirler Melahat teyze iyi. Öyle olsun bakın. Kirayı yıkmıyorlar değil mi sana? Yok yok hadi eyvallah. Güle güle yavrum güle güle. Kalktınız mı? <laughs> Aha işte geldi. Tamam sen de kalk artık. Gece 66 oynarsanız sabah böyle olur işte. Ne yapalım ya? Senin gibi böyle tavuk gibi mi olsaydık? Haftada bir gece takılıyoruz <laughs> işte. takıl <gülüyor> bakalım <gülüyor> takıl. Oğlum ya. Ya elini sabunlamaz mısın sen hiç ya? Oğlum çıktığın var lan. İstersen bulaşık eliyle yıka. Çıkmıyor işte. Seni gören de bayağı bir iş yapıyor sanır ha? <gülüyor> <gülüyor> yapıyor tabi. Tornacılar kuralı. Oğlum bizim cari bazı mı Canımız çıkıyor. Canımız. Hadi hadi. Ne yapıyoruz bugün? Beygir'e gidelim abi. Hem iki çift oynarız. Hem de seyrederiz. Olmaz mı? Yok be oğlum. Bıkmışım zaten kalabalıktan. Kahvede canım çıkıyor. Ee? Şöyle sakin bir şeyler yapalım bugün abicim ha. Uyu be. Zaten yolsuzum. Hı. Ne yapacaksın ki başka? O zaman şöyle yeşillik falan bir yere gidelim. Alırız köfte ekmek. Muhabbet ederiz. ha? Olmaz mı? Hı. Olur. Vallahi olur. Tamamdır abi. Ulaşık sırası sende ama. Evet. Yıkamadan çıkmak yok. tamam be, <laughs> tamam. <gülüyor> <gülüyor> erken değil mi eve ya? Yorulduk kardeşim. Gidip dinlenelim. Hem nereye gideceğiz ki? Gezip tozduk işte yeter. Doğru. Aa maç var sahi akşam. Oturup seyrederiz. çekirdek alalım o zaman ha. Evet tamam. Ne oldu lan? Niye durdun? Baba, neye bakıyorsun öyle ya? Hayda. Baba ne şimdi bu? Çanta lan bu. Onu görüyoruz da ne var içinde acaba? Açalım bakalım. Oğlum <laughs> dur dur akılsız. Ne be ne oldu? Oğlum bomba neyin vardır içinde? Haberlerde falan görmüyor musun sen hiç? Ya yok be ne işi var bombanın burada? Bana bakın. Her şey olabilir. Birimiz gidip polise haber verelim. Bomba mı değil mi onlar anlar. İçinde bir şey varsa da sahibine teslim ederler. Nasıl yani? Ne olabilir ki içinde? Ne bileyim abi her şey olabilir. Para da olabilir abi para. Eve götürüp açalım bence. Olmaz ya nereden çıktı şimdi bu? Ne olacak oğlum? Oynayalım bir kumar işlet. Evet. Para pul çıkarsa ne hale? Yok bombaysa ev sahibine havayı uçar işte. <gülüyor> <gülüyor> Doğru lan. Uçsun lan götürelim. Ya delirmeyin <laughs> abi İş almayalım başımıza ya. Konu kapanmıştır abi. Evde karar veririz. Erkan, git çağır bir tanesini. Hı? Hadi biz de uzuyalım. Çağ Niye? vurduk voleyi vurduk. <laughs> Vay canına. Vay canına. Lan bu ne bu lan? Şu işe bak. <laughs> Abi ne iş mi? Kurtulduk makarnadan. Ulan ne kafasız adamsın sen be. Hayatın kurtuldu oğlum hayatın. Sen kalkmış makarnadan söz ediyorsun. Vay be. Vay be. <laughs> Bence hiçbir şeye dokunmayın. Ne? Niye be? Sahibini bulup vermeliyiz. Delirdin mi Ahmet? Niye verelim oğlum? Ya nereden biliyorsun? Belki adamın ev parası. Belki tedavi parası. Ne bileyim. Belki birinin hayatı kaydı abi. <laughs> ya da birinin elinin kilo oğlum. Kirli para belki. Doğru söylüyor. Hiç gariban takımı böyle afilli çantalarda para taşırma. Kim bilir hangi kalan torundur? E vermemiz lazım. abi. Sakin olalım. Düşünelim bir. Ahmet, bak yapma böyle. Şimdi bize sofuluk taslamanın bir alemi yok. Sofulukla ne ilgisi var abi? İnsanlık bu, insanlık. Bak, bu çanta, bu para bize ait değil. Ben de geriye verelim diyorum sadece. Manyak mısın sen lan? Hayatta bir kere çıkar insanın karşısına böyle bir şey. Niye tepelim ki? Ahmet, Akşama kadar elinde süpürgeyle temizlik yapıyorsun be oğlum. Hepimizin anası ağlıyor lan parasızlıktan. Doğru söylüyor. Ya yazın neyse de kışın buz gibi demirlerle akşama kadar öyle ya. Vallahi bilmem abi. Biz bu fırsatta tepersek bir daha sittin sene. Ahmet. Bak ben vermeyelim demiyorum. Ama düşünelim iyice. Bir soluk alalım. Sonra karar veririz. Sakin olmak zamanı şimdi. Serkan. Kap gel şuradan yiyecek içecek bir şeyler. Sonrasını düşünürüz. <laughs> tamam be abi. Borç aldıkları sahibini bulunca. Hadi Serkan. Hadi koçum. Şöyle donat ortalığı. Hadi. Merak etme. Akşam çaresine bakarsın. Hadi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.